Merhaba, bugün sekiz Kasım Pazar. Ne mutlu ki iki bin yirmiyi artık uğurlamaya hazırlanıyoruz. İnşallah kötülükleriyle, belalarıyla, nefretleriyle ve e, doğal afetleriyle başımıza bela olan bu iki bin yirmiyi kurtulmamıza az kaldı. E, magazin gündemi de bu, bu, bu olumsuzluk haber, olumsuz haberlerle e, devam ediyor. E, dün biliyorsunuz büyük müzisyen, aranjör, kompozitör Timur Selçuk'u son yolculuğuna uğurladık. Haberlerimizden en çok okunanı dün buydu. Ee, ve bu arada bu iki bin yirmi İstanbul suçluymuş gibi İstanbul'dan bir terk ediş başladı sanatçılarda. Bülent Ersoy e, dünkü haberlerde görmüştünüz. E, Nükhet Duru İstanbul'u terk etmişti. Bugün de Sevda Demirel terk ettiğini açıkladı İstanbul'u. E, magazin haberleri e, devam ederken tabii günlük diziler de devam ediyor. Onlarla ilgili de videomuzda e, bilgileri bulacaksınız. Sizlere bu videomuzda yedi Kasım Cumartesi gününün magazin olaylarını, e, özetini derledik. E, size iyi seyirler dilerken e, çok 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 önemli bir hususa değinmek istiyorum. Hem kanalımıza destek vermek için hem de magazin haberlerinden bilginiz olması için lütfen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyiniz. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Sevgiler, saygılar.